Adamların şansına bana geldin ya aga, karşındayım amına koyayım yazmış. Adam yayından yazmış chat. <laughs> Kardeşim yapacak bir şey yok. Bir tarafı sevindirirken diğer tarafı üzebiliyorum. Karşı taraf da kusuruma bakmasın. Şöyle yapalım o zaman. Karşı taraf dinliyor mu beni? Bir saniye, bir saniye. Karşı taraftan kim yazdı? Karşı taraftan yazan kişi. Ben ellemiyorum. Dövüşün abi hadi. Ben karışmayacağım. Bana vurmuyorsunuz. İnin aşağı PK atın. Bak 20 dakikanız var. İnin. Ben dokunmuyorum. İnin. Birbirinize vurun. Bizimkiler alır diye düşünüyorum ama yukarısı biraz bayağı kötü yukarısı. İnin abi dövüşün. Ben dokunmayacağım. Video çeker <laughs> report ederim yazmış. Ya bir sus belanı sikerim. Sus bir amına koyayım. Biraz ortalık karışsın amına koyayım ya Esmir Emir'cim. Beyler inin saldırın. Ellemiyorum ben. Elleyen göttür. Elleyen göttür. <clears throat> Ama CR'nin sonuna kadar değil. Haydiler haydiler helal lan size. Aa Emir'i siktiler. <laughs> Saldırın. Mage selamun aleyküm. Saldır. Saldırın. Saldır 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 saldır. Vurun. Vurun ölmeyin aslanlarım. PK atın. Aha CP bastı bana vuruyor. Lan bana değil lan. Bana gıdıkladın lan. Ah. <laughs> Gıdıklama lan gülüyorum. Gıdıklama beni. Vurun. Saldırın. Aman yarabbi neler oluyor. Ortalık karıştı amına koyayım. Saldır saldır. Kimse kimseyi kesemiyor amına koyayım. Vurun. Ben bu varıyor'un yapacağı işi sikim. Dokunuyor. Adamın canı doluyor bak. Adama vuruyor bak. Buna vurdu, bunun canı doldu amına koyayım. Vur varıyor. Vur bakayım. Aa şu DB yedi, bu ölebilir. Saldırın. Bizimkiler ölmüyor lan bizimkiler. Vay amına koyayım. Aha lan ölme lan ölme lan. Lan sen DB yedin. Dokunayım mı sana? Yok. Saldır. Vallahi bizimkiler ölmüyor amına koyayım. Saldır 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 saldır. Vurun birbirinize. Aha Kubi'yi siktiler. Aha biri gitti. Aha bu da gidiyor. Ortalık karıştı vaziyet. Lan sen niye bana vuruyorsun? Yar vurmayacağım. Göt bir daha bana vurursan gelir seni oradan alırım bak. Aha bizimkiler yardı geçti. Aha sikiyorlar bunu. Vurun lan. Vurun lan. AFK mı Domenico? <laughs> Domenico bir de düzgün yazsa. Saldırın beyler. Bizimkiler sikti amına koyayım. 8-3 yaptılar. Vay amına koyayım. Bana ihtiyaçları yokmuş chat bizimkilerin. Helal lan size. Mezba Messi 14 rap yaptı. Beyler inin dövüşün beyler. Oğlum bak karşı taraf tek price. Estel kenara geç. Kenara geç. Otur. Karşı taraf tek piri. Adaletli bir kapışma yapsınlar.
Estel'cim karşıya geç otur. Adaletli bir dövüş yapsınlar. Beyler inip kapışır mısınız artık? Rica ediyorum. Dokun. Aha indiler. Aha indiler. Aha. Aha tepeyi terk edenler indi. Oğlum niye 3 kişi indiniz? Kafayı mı yediniz siz? Ha bu adamı öldürecekler. Vallahi bu adam ölecek. Vallahi ölecek. Öldürmeyin. Saldır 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 saldır. Vurun lan. Hepiniz inin lan yukarıdakiler. İnsenize mage inin. Allah sizin belanızı vermesin. Karışmıyoruz gene yaranamıyoruz. <clears throat> Bu okçuyu öpecekler. Vallahi öptüler. Sizin ben kafanıza sokayım. Size yardım ediyorum humanlar. Gerçekten salaksınız. Bakın salaksınız dediğim için bana kızmayın. Salaksınız. Lan bak tek tek inmeyin. 8 kişi birden Allahu Ekber deyin. Bir inin aşağı. Bir sürün buradan amına ki. Üstlerine doğru koşun ki ölmeyin. 8'iniz birden biriniz komut versin. Partiden saysın 3'ten geriye doğru. Bir inin saldırın. Böyle öyle bir saldırın ki kaçsınlar amına koyayım. Tek tek inmeyin. Hadi size güveniyorum humanlar. Yaparsınız. Hadi beyler inin aşağı. İnin aşağı beyler. <laughs> Lan inin artık amına koyayım. İnin. <laughs> Chatten biri yazmış ki salaksınız dediğim için bana kızmayın ama salaksınız. Lan inin. Domenico komut veriyor. Dinleyin humanlar. Aynen. Ya bak beyler. Siz aynen böyle in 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 aynen böyle bak dediğimi yaptınız bak karlı çıkacaksınız. Saldırın şimdi. Korkmayın. Saldırın. Korkmayın. Aynen. Bak beni dinlediniz bir kill geldi. Sıradaki şu adam. Şunu alıyorsunuz. Al uslanmazı. Al uslanmazı. Al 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 al. Aynen aynen. Al onu. Al onu. Al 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 onu. Al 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 al. Al onu. Al uslanmazı. Al al. <laughs> Ban yiyeceğiz amına. Saldır dediğimi yapın. Bana güvenin. Aynen böyle. Şimdi burayı süpürün beyler. Aynen öyle. Şimdi süpürün. Gerisi sizde. Bak dediğimi yaptınız. Şu an kapışabiliyorsunuz. Bakın aynı anda bir kişi gidiyor. Gitti bu. Diğeri de gitti. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Adamsınız. Oğlum beni dinleyin kazanın. Al abi. Al abi. Bu kim lan? Bu nereden çıktı amına koyayım? Oğlum bu nereden çıktı? Allah Allah. Bu yoktu. Saldırın beyler. Saldırın. Koşun. <laughs> Al uslanmazı. Koşun. Bana vurmayın. Bana vurmayın. 9-8 skor. Kes bunu da. Kes. Bana DB atma lan. Atma DB. Atma lan DB. Bana vurmayın. Bunlar beni kesiyorlar. Lan ne yapıyorsunuz? Şşş, yapmayın lan. Lan yapmayın. Lan ne yapıyorsunuz? <laughs> Sizin belanızı siktim şimdi işte. Demek bana hainlik yaparsınız he. Ulan demek bana hainlik yapar. Siktim ulan belanızı. Bekleyin beni. <laughs> Ulan size ben bir şans verdim. <clears throat> Neden bana yanlış yaptınız? Gel lan buraya. Sen geber lan. Gel lan buraya. Seni bıraktım. Gel buraya gel. Gel lan. Lan neden yaptınız? Size ben bir fırsat tanımadım mı he? Geber lan sen de. Geber. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel. Kalk siktir lan buradan. Siktir git. Beyler kesin bunu. Kesin bunu. Bunlar bize yanlış yaptı. Ben bunlara fırsat tanımıştım. Kesmeyin bunu. Dur lan. Yayın düzeldi mi? Bir saniye. Şu bitrate'i bir yükselteyim. İnşallah görüntü kalitesi düzelmiştir. Aynen beyler. Prime abonelik ücretsiz. Prime'ları kutluyoruz. Yayında hala problem var. Geri çekiyorum bitrate'i. Baktım Melih, baktım WhatsApp'a kanka. Bak bana vurmayacaksanız bırakacağım. Karışmıyorum. Adam gibi gidin dövüşün. Bak bana vurmayın. Gidin dövüşün. Hadi hadi gösterin kendinizi aslanlarım hadi. Hadi oğlum helal, al kubiyi. Al abi, ben sizdenim. Ben yürüyün, düşmana korku salacağız. Yürüyün, beni sizden sanıyorlar. Yürüyün. Beni sizden sanıyorlar. Gel lan buraya Emir. Gel lan buraya Estet. Lan bana vurmayın ulan. <laughs> Bana vurmayın. Saldırın ulan. Saldırın lan, aynı anda düşün. Aynen böyle iç içe yürüyün. Arkadaşlarınızı yalnız bırakmayın. Dip dibe. Aynen. Dip dibe bir kişiyi bulun, saldırın. Saldır. Beni sizden sanıyorlar. Saldırın. Vurun amına koyayım. Vurun. Vur ulan vur. Al abi şunu. Al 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 al. Al. Estele değil bak. Önce beni dinliyorsunuz mu humanlar? Önce Quitness'i alacaksın. Bak bu adam. Ezel gitti. Bu adamı alırsanız şu adam bak şu çıplak var ya bak şu. Lan şunu alın, şunu alın bak. Sizin çöpçü gidiyor bak. Bizim çöpçüyü alın. Sizin çöpçü gidiyor. Şunu al lan, şuna vurun. Şuna da vurun. Düşürün oğlum, düşürün. Helal lan size. Saldırın. Adamsınız oğlum, bak bana vurma bir daha. Şşş, okçu. Bak belanı sikerim, ben sizdenim. Vurun. Saldır. Varıyor. Bir siktir git, adama vuruyorsun, canı doluyor amına koyayım. Vur bir tane daha. Vur bir tane daha. Vur Priest'e varıyor. Vur. Amına koyayım, adamın canı doluyor, bizimki vuruyor. Uslanmaz. Öldürmem uslanmazı. Uslanmaz ölme. Çok güzel. Adamlar 14-11 yaptı ve geri çekilmiyorlar. <laughs> Oğlum bana vurmayın. Bana vurmayın. Koşun. Adamlar 25 dakikada anladı. Önce kesmeleri gerektiğini yazmış. <laughs> Önce beni kesmesi gerektiğini yazmış. Aynen böyle koşun. Saldır saldır saldır. Aynen böyle beyler. Harbi canavar gibisiniz. Aynen böyle. Şimdi baş başa kaldık değil mi arkadaşlar? O zaman skoru sabitleyelim. Küfür yemeyelim. Gel ulan. Gel buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Şu skoru bir sabitleyeyim. Gene PK atacaksınız siz. Gel buraya oğlum. Gel buraya Dark. Atak kırma. Wolf atın lan, Wolf atın. Hemen şu skoru sabitleyelim. Hemen skoru sabitleyelim beyler. Gelin hemen Mono'yu alın. Gelin hemen Mono'yu alın. Şu skoru sabitleyelim arkadaşlar. Koş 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 koş. Wolf. Wolf atın. Wolf atın.
Wolf atın, size çekişmeli bir JR izleteceğim. İnşallah eskaza <laughs> yenilmeyiz. Son bir dakika kalaya kadar skorları kafa kafaya götüreceğim chat. Yenilirsek de sövmeyin. Vermem bu JR'yi chat. Bir yolunu bulacağım. Aa, 13, 13, aa 15-13 olmadı. Niye lan? Skor gelmedi. Yazık ettin amık JR. Ya arkadaşlar ben ne yazmış? Adam fark yediysen fark yedikten sonra inmezler Niye inmeyelim oğlum? Bu adam şu an bir saniye. Biz Mono'yu aldığımız zaman bu adam mecbur inmek zorunda değil mi? Her Mono bir skor değil mi şu an? Sike sike yenecek bu adam chat. Mecbur inecek adam. Her Mono'da bir skor almıyor muyuz? Oğlum Mono kaç dakikada bir çıkıyor? Dur lan, ben o hesabı yapmadım değil mi? <laughs> Oğlum kaybedersek sikerler beni bak. Nasıl sike sike yenecek? Nasıl lan? Mono oğlum kaç dakikada bir çıkıyor bu Mono? 6 dakika var, nasıl sike sike yenecek? Vallahi doğru söylüyor. Oğlum ben onu hesaplamamıştım chat. <laughs> Oğlum JR'yi sattım ama. <laughs> Kaçın geri, geri kaçın, geri kaçın beyler, geri kaçın. Geri kaçın, geri kaçın. Geri kaçın. Şu bir. Kaç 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 kaçın siz, kaçın kaçın. Halledeceğim ben beyler, halledeceğim. Geriden geleceğim. Halledeceğim, bekleyin. Ya atak kırmana sokayım. Gel lan buraya. Geri dönün, al monoyu, al monoyu. 15'te skoru, 15'te skoru. Mono kes, o da bize kaybettirecek. Arkadaşlar bana kızgınsınız biliyorum. Götlük yaptım ama siz şu monoyu kesin. Bekleyin, o price çakallık yapmaya geliyor. Bekleyin, ben daha çakalım, rahat olun. Siz o monoyu kesin. Kesin o monoyu. Kes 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 kes. Onlar şu an sizi avlama peşinde. Kes. Kes. Bu arada bereli geldi ulan. Kes kes kes. Gel lan buraya. Sıra kimde? Oo, beni kesiyorlar. Lan oğlum bana vurma. Hasik lan, kestiler lan. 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 Nasıl olabilir? Lan harbiden ucuz kurtuldum ha. Gel buraya gel. Lan oğlum adamlar bir anda Battal Gazi kesildi lan. Gel lan buraya, sen misin bana vuran? Gel buraya gel. Ton attılar. Beyler gelin. Gel gel gel, yanıma gelin, yanıma gelin. Lan az kalsın ben ölüyordum. Beyler ki şu mono hala ölmedim. Arkadaşlar nasıl bir atak? Lan oğlum siz ne yapıyorsunuz? Lan keşke satmasaydım. Oğlum mono kesemiyorlar. Beyler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Allah aşkına şu monoyu adam gibi vurun. Anasını sikim, adamlara taktik verdim. Gelip inşallah bizim şu çöp adamı kesmezler. Lan kaçın, torment yediniz. Kaçın, tek yiyeceksiniz. Bizim Price bir tor atsın. Bizim Price bir tor atsın şu asaslara masaslara. Torment at.
Torment at. Price. Ölmeyin ha, sakın ölmeyin. Anasını sikeyim, ben niye böyle bir şey yaptım ki chat ya? Ortalığı karıştırdım amına koyayım. Chat şöyle bir hemen gidiyoruz. Şu adamın bir dızlayayım oradan. Bana bir daha mı atak kırma attı o? DB attı, bir şey olmaz. Gel buraya oğlum. Ton attı o. Gel buraya. Oğlum mage mi var bunlarda? Kestiniz mi onu? Hala mı kesemediniz? Tüh size. Lan oğlum vursanıza onu ya. Arkadaşlar öleceğim. Vurun onu ya. Vurun. Gelin şimdi Price. Şu DB MB at, bir şey at ya. Potum bitiyor bak. Yemin ediyorum JR'yi satacağız. Pot bitiyor. Vallahi kaybedeceğiz bak. Bir şeyler yapın. Atın atın, bir şeyler yapın amına. Pot bitiyor ya. Kör adamı tuttum bak. Güzel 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 güzel. Hadi Muro atak kırmaya kür. Oğlum bunun magesi mi var? Has siktir. Vallahi yenileceğiz. Şuna vurun. Şuna vurun. Geri kaçın. <laughs> Geri kaçın. Lan Kubi kalk siktir git gel buraya. 15 o. Estel çık. Estel çık ölme. Estel torment at. Torment DB, torment atın şu adamlara. Kaçın. Kill vermeyin. Kill vermeyin beyler. Oğlum bizim DB kimse bir şeyler yapsın. Heh, sıkın ona, sıkın ona siz, sıkın ona. Evet evet evet, sıkın ona. Sıkın ona. Sık sık sık, ben size kazandıracağım beyler. Sıkın. Kim DB'ydi? Gördüm. Gördüm şu. Bye bye. Bye bye. Sen geber. Gel de o BP. Nerede o BP? Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Pornocular. Lan ben bu JR'yi veririm mi? İki heyecan yaşattım size. Ben bu JR'yi veririm. Sen de geber. Sen de geber kardeşim. Görüşürüz. Mage çekti. Gel buraya Price. Gel buraya. Gel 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 şu okçuyu. Price çekecekler. Çekemedi. Güzel. Tamam. Rahat olun. Alırım dedim size.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.